Merhaba değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, uzun bir süre sonra, aradan sonra çekime devam ediyoruz. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu dönem inşallah termodinamik iki problem çözümlerini yapacağız. Ee, termodinamik iki Yunus Çengel kitabından devam ediyoruz. Tabii biliyorsunuz dokuzuncu bölümden termodinamik iki, dokuzuncu bölümden itibaren termodinamik iki sayılır. Bazı belki bazı yerlerde, okullarda sekizinciden de başlıyor olabilir. Ee, neyse biz şimdi dokuzuncu bölümden başlıyoruz. Gaz güç çevrimleri. Evet, çevrimlerle ilgili problemler çözmeye devam edeceğiz inşallah. Ee, türlü türlü çözümler var. Her türlü e, türlü çevrimi ele alacağız ve işleyeceğiz inşallah. Ee, şimdi yani problem çözümlemede çözümlere geçmeden önce e, birkaç konudan bahsetmek istiyorum. Şimdi termodinamik bir tık biraz yani karmaşık gibi zor e, geliyor olabilir bazı insanlara. E, tabii akışkanlar mekaniğe göre o daha biraz zor diyebilirim. Yani benim açımdan en azından öyle. Onun özel dilleri vardır. Onu anlamak lazım. Anladın mı? Çok kolay aslında. Anladığın zaman kolay ama onun dilini anlamazsan, hani şimdi mesela yani bir yazılım dili oluyor da o yazılımın diliyle bir şeyler yazarsan, kod yazarsan sana sonuç verecek. Ama o yazılımın dilini bilmiyorsan ya da yanlış bir dil yazarsan sonuç vermeyecek. Onun onun da öyle gibi düşünün. Termodinamikte bazı kavramlar vardır. Onları iyi biliyorsan bütün problemleri kolay bir şekilde çözebiliyorsun. Şimdi bu kavramlardan bahsedeceğiz. Ee, bir sınır iş dediğimiz bir kavram var. Sınır iş W S ile işaretleyelim. Bu nedir? İntegral P çarpı D V. Evet, P basınç, V hacimdir. Sınır iş. Bu denklem çok çok kullanacağız problem çözümlemede. Bu bir. Yani bu sıralama ben sadece sayısını almak için yazıyorum. İki, e, T D S bağlantıları. T D S bağlantıları dediğimizde İki tane denklem vardır. Birisi T D S eşittir D U artı P D V. Tabi bu küçükle yazdım. Dolayısıyla birimi kilojül bölü kilogram olacaktır. Yani birim küçük kütle başına. Eğer büyük olsaydı sadece kilojül cinsinden. Ee, bu birisi. İkincisi T D S eşittir neymiş? D e, eşittir D H eksi V D P. Bu da tabii küçük, yani birim hacim, birim kütle başına. Birimi kilojül bölü kilogramdır. Evet, bu iki bağlantı çok çok önemli. Bunları da sık sık kullanacağız. Özellikle bu birinci olan. Ee, şimdi üç diyoruz. Evet, tabii bunlar Gibbs denkleminden geliyorlar. Gibbs denklemi H eşittir neydi? U çarpı artı P V. P çarpı, evet, P V. Yani bunların integrali aldıktan sonra bunu elde ediliyor ama bunu da sık sık kullanabiliriz. Gibbs denklemi dediğimiz kavram. Ee, üç. İzantropik. İzantropik. İzantropik ne? Sıkıştırma. İzantropik sıkıştırma. Öyle bir kavram. Bu da problemlerde sık sık karşımıza çıkacak. İzantropik sıkıştırma ne demek? İzantropik anlamı başka, sıkıştırma zaten tahmin edebiliyoruz. İzantropik dediğimizde entropinin sabit olduğu demektir. Yani izantropik demek entropi sabit demek. Bir de izotermal var. İzotermal izotermal genişleme veya genleşme. İzotermal genişleme. Bu da sıcaklığı, sıcaklığın sabit olduğu durumdur. Bu durumlar, bu, bu kavramlar sorularda sıkı sık karşımıza çıkacak. Yani soru çözerken izoterm, izoterm, izo, izantropik sıkıştırma veya izotermal genişleme dediği zaman işte burada bu kavramları anlıyoruz. Ee, bir de şey var, özgül ısılar var. beş diyelim, özgül ısılar. Sabit hacimde özgül ısı ve sabit basınç. Basınçta özgül ısı.
olmak üzere iki tane özgül ısılar vardır. Yani C V gördüğünüz veya C P gördüğünüz zaman C V sabit hacim demek. C P sabit basınçta özgül ısı demektir. Ayrıca bu özgül ısıların oranları vardır. Özgül ısı oranı. Bu da K ile işaretleniyor. Bu da ne demek? C P bölü C V demektir. Bu da karşımıza sık sık geliyor. Ve tabi bunlar hacim, özgül hacim sabit gaz için mesela, mükemmel hava için mesela sıfır nokta yedi yüz on sekizdir. Sabit hacimde özgül ısının, havanın özgül ısısı ise bir nokta sıfır sıfır beştir. Tabi birimi kilojoule bölü kilogram Kelvin'dir. Ee, işte bu oran ikisi bu bölü bu bize yaklaşık olarak bir nokta dört verecektir. Örneklerde sık sık veriliyor. Ve bir de şey var, yedi diyelim, gaz sabit, gaz özgül sabiti. Gaz özgül sabit, sabiti diyebiliriz mesela. O da R ile işaretleniyor. Bu da neydi? C P özgül ısı basınç sabit basınçta eksi sabit hacimdeki özgül ısı. Onu çıkarıyoruz. Yani e, bu eksi bu. Ve bu da yaklaşık olarak sıfır nokta iki yüz seksen yedi. Tabi birimi bunlarla aynı olarak buluyoruz. İşte bu kavramlar hepsi sık sık kullanacağız. Bunları bilmemiz gerekiyor. E, ayrıca bağıl basınç var. Bağıl basınç ne demek? Veya basınç oranı. Hayır. Yani bağıl basınç bu. P R diyebiliriz. Bu tablodan okunuyor genellikle. Ve onun da böyle bir bağlantısı olabilir. Mesela P bir bölü P iki eşittir P R bir bölü P R iki. Bu bağlantıda çok çok kullanacağız. Çok çok önemli. Ee, bir de basınç oranı var. Basınç oranı değil, basınç oranı değil, sıkıştırma oranı diyelim. Sıkıştırma oranı. Sıkıştırma oranı R ile işaretliyor. Bu da maksimum hacim bölü minimum hacim olmak üzere buluyoruz. Sıkıştırma oranı. Bu da genellikle sorularda veriliyor. Verilmese de maksimum hacim ile minimum hacim verildiği zaman onların oranı bize sıkıştırma oranı verecektir. Ayrıca bir de şöyle bir şey var daha. Ee, bizim şimdi bu, bu bölümde güç, gaz güç kavramları, güç çevrimlerinde özgül ısılar sabit ve özgül ısılar değişken olmak üzere iki tane bir iki tane kavramımız vardır. Özgül ısılar Sabit dediği zaman biz özgül ısılar C P, C V, R, K gibi kavramları kullanarak soruyu çözüyoruz. Ama özgül ısıları değişken dediği zaman problemde böyle bir kavram geçiyor. Soru geldiğinde özgül ısılar sabit kabul edin veya özgül ısılar değişken olarak kabul edin diyerek soruda belirtiliyor. Değişken dediği zaman biz hemen tablo kullanıyoruz. Bize soruda verilen değerleri alarak, baz alarak tablodan bazı verilmeyen değerleri oku, okup böylece problemi çözmüş olacağız. Ee, ayrıca önemli kavramlardan bir tanesi şey var. Enerji dengesi. Enerji dengesi ne demek? Kapalı bir sistem için mesela giren enerji eksi çıkan enerji eşittir ener- sistemdeki enerji değişimi. Açık sistem, açık sistem ise tabi biliyorsunuz giren eksi çıkan eşittir sıfır veya giren eşittir çıkan da diyebiliriz. Tabi buradaki yani zikrettiğimiz veya söylediğimiz bütün kavramlar termodinamik birde detaylı bir şekilde vardır. İspatları, çıkarmaları vesaire, türetmeleri vesaire. Ha, bir de bağlantılar var daha ee, çok önemli. Yani doğa, şey mükemmel gazlar için mesela R T eşit P V gibi ya da P V bir bir bölü T bir eşittir ne? P iki V iki bölü T iki. Bu kavramlar hepsi çok önemli. Soruda hepsini kullanacağız. Ee, bir de başka ne var? Daha başka bağlantımız var. T bir bölü T iki eşittir neymiş? Ee, P bir bölü P iki üzeri e, şöyle K eksi bir bölü K. Tabi biliyorsunuz K az önce söylediğimiz. Bu da aynı zamanda V iki bölü V bir üzeri K eksi bire de eşit. Şimdi fark ettiyseniz burada T bir bölü T iki, burada da P bir bölü P iki ama V de tam tersi oluyor. Bunu da dikkat etmemiz gerekiyor. İşte bu kavramlar da çok çok önemli. Hepsi kullanacağız. Ee, başka hangi kavram? Tamam, bu kadar. Şimdi soru çözüme geçeceğiz arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.